Bambi bir kirpi görmüş. Sonra arkadaşlarına demiş ki belki tehlikeli olabilir demiş. Sonra Bambi annesini göremeyip bir orman yoluna çıkmış. Sonra ormanda Bilge Karaca'yı görmüş.
Bir varmış bir yokmuş. Ailesiyle yaşayan Penguen çok üzgünmüş. Bir gün annesi onu yanına çağırıp demiş ki buradaki herkes çok mutlu, sen ise çok mutsuzsun demiş. Penguen demiş ki ben penguen olduğum için çok mutsuzum. Bak martılara havada ne güzel uçuyorlar demiş. Penguen annesi de demiş ki bak yavrucuğum, bizim kanatlarımız deniz altında yüzmek için yaratılmış. O gördüğün martıların kanatları havada uçmak için yaratılmış.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde yeni evlerinde yaşayan bir tane çift varmış. Bu çiftler her gün kavga edermiş. Kavga etmelerinin sebebi de Ayşe yemekleri çok tuz ya da az tuz koyarmış. Ali şey demiş, niye böyle yapıyorsun demiş. Ayşe
Bir varmış bir yokmuş. Cam adında bir çocuk varmış. Bir güzel sabahı uyanmış. Terliklerini giymiş, yatağını düzeltmiş. Annesinin odasını kontrol etmeye gitmiş. Annesi yoktu. Mutfağa indi. Annesi bu saatlerde kahvaltı hazırlardı. Annesine seslendi. Anne diye çağırdı.
Kanat ve kuyruk acısı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde çoban varmış. Yanında hayvanlarını besliyormuş. Yerde sürüngen görmüş. İlk baştan solucan zannetmiş. Ondan sonra yılan yavrusu olduğunu fark etmiş. Kedi köpek gibi eve beslemeye karar vermiş. Bir eşi.
Varmış bir yokmuş. Bir kız varmış. Adı kırmızı başlıklı kızmış. Kırmızı pelerin giydiği için ona kırmızı başlıklı kız derlermiş. Annesi ona kurabiye vermiş. Babaannene götürür müsün demiş. Sonra da yürüyüşe çıkmış.
Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak bir orman varmış. İnsanların ayak basmadığı orman varmış. Bu orman meyvelerle doluymuş. Balıklar derelerde neşe içinde yüzermiş. Tombul Tırtık bu ormanda yaşadığı için çok mutluymuş.